Kıymetli hemşerilerimiz, festival alanımıza teşrif eden Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'e hoş
Sevgili kardeşlerim, kıymetli Gölköylü hemşehrilerim, başta Sayın Valimiz olmak üzere sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Uzun söze gerek yok. Fikri Bey zaten güzel çalışmalar yapıyor. Başta Sayın Valimiz olmak üzere, milletvekillerimiz olmak üzere burada hizmet yarışına girdik. İnşallah yakında bir dahaki dönemde buradaki gölet kenarında da olacağız. Bir de burada geleneksel Türk sporlarının yapıldığı bir spor merkezi kuracağız. Burada hem atalarımızdan atlarıyla, ciritleriyle, diğer sporlarıyla, güreşleriyle harikulade bir yer olacak burası. Allah zaten öve bezene yaratmış burayı. Onun için size fazla sözle eğlencenizi bölmeyelim. Uzun söze gerek yok. Sizi çok seviyoruz. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Hizmet bizden, mutluluk sizden. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sizlerin huzurunda Sayın Bakanım, Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Çünkü bir hafta gibi kısa sürede Uluvahta Yaylamızın asfaltını yapmıştır. Sayın Bakanım, sizlere teşekkür ediyorum. Ayrıca kıymetli kardeşlerim, güzel bir gölet yapacağız. İnşallah turizmin kalbi Uluvah'ta atacak. Bu vesileyle Sayın Bakanıma tekrardan teşekkür ediyorum.
Genç kardeşlerim.
Gerekirse kimse görmesin diye hayatla biraz da barışmaya bak bak bak. Hayat geçer gün geçer, ömrün olmasın heder, bütün geçmişi unut ateşte ya. Ahmet, alkışlar. Hadi oynuyoruz güzeller, hanımlar, beyler, dostlar, canlar. Oynamak serbest, biz bize burada ailecek. Hui!